Liderleri Emir Şart, Remzi, Mert Remzi neler düşünüyorsunuz?
Üstünlüğümüzü koruduk. İlk yarı ve ikinci yarı harika bir oyun çıkardık. Ve hak ettiğimizi kazandık.
Şimdi de Emir Şart'tan alalım duygularını.
Takımımız kuvvetli, hızlı. Çok iyi bir maç kazandık. Skor üstünlüğüyle rakibimizi yendik. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Kalecimiz Efe'yi çağıralım.
Hocam e, kazandık, liderliğimizi koruyoruz.
Ya tamam bırak ya.
Bütün takımlara geçmiş olsun diyorum. Biz şampiyonuz.
Çok iddialı. Göktürk kaptan.
Merhaba. Yani çok iyi oynadık bence. Bu maçı hak ediyorduk yani oynayışa göre. Yani iki takım da çok güzel oynadı bence. İki takımı da tebrik ediyorum.
Evet Poyraz Kaba gelmek istiyor.
Hocam çok mutluyuz ve şampiyon olacağımıza inanıyorum.
Başka konuşmak isteyen var mı?
Hocam bir röportaj da ben yapabilir miyim?
Evet.
Beyaz takımı tebrik ediyorum. Rakibim ama önlerine duruyorum şu an. Bugün yenildiysek bizim gelmeyen oyuncularımız yüzünden eksik kadro sebebiyle yenildik.
Eksik kadro sebebiyle maalesef evet.
6 kişi rakibimiz de verdi. Onlardan da Allah razı olsun.
Evet, evet, onlar da size oyuncu verdi evet.
Bir kişi oyuncu verdi. Ama rövanş maçları var inşallah orada yani şampiyon oluruz.
Kiralık oyuncu aldınız ama. Tabii telafisi var. Daha lig uzun bir maraton.
Evet.
Bu tadını çıkarmaya bakın, eğlenmeye bakın. Önemli değil.